Mehmet Ali Birand zamanını çok iyi kullanan bir insandır. Hisleriyle davranır ve Mehmet Ali Birand gazetecidir. Yönetici değil, gazetecilikten hoşlanır.
Bazı insanlar vardır ki işleri onlarla, onlar da işleriyle özdeşleşirler. Konuğumuz kesinlikle onlardan biri. 35 yıllık gazeteci ve ünlü televizyoncu Mehmet Ali Birand. Bugünkü bölümümüzde Mehmet Ali Birand'ın imzasının ardındaki insana bakacağız.
Galatasaray Lisesi'nden 63 yılında mezun oldum. Herhalde Galatasaray hayatımın en renkli ve heyecanlı dönemiydi. Bana çok şey verdi. Bir gün hiç unutmuyorum. Fransız kompozisyon dersi vardı. Adam geldi, tahtaya tek kelime yazdı. Onur. Ve dedi ki işte kompozisyon şeyiniz budur, konunuz budur. Bir kelimeden 5-10 sayfalık bir kompozisyon nasıl çıkarabilirsiniz? Araştırmayı öğren. İşte nasıl araştıracağınızı böyle öğreneceğiniz dedi. Açacaksın önce onur ne demektir? Ne zaman çıkmış? Neden olmuş? Nerelerden gitmiş? Bütün dünyam açıldı. Ondan sonra araştırma nedir? Bilgiye nasıl ulaşılır? Nerelere bakmak lazım orada öğrendim. Onun için çok önemliydi Galatasaray. Gazetecilikte evet çalışmaktır, bilgidir falan ama şans çok önemlidir. İlk şansım 1968'di, 67 kriziydi. Yunanistan'la Türkiye arasında büyük kriz çıktı. Kıbrıs'ta Grivas'ın kuvvetleri baskın yaptılar. Uçaklar uçuyor, gemiler şey yapılıyor, birbirine giriyor gazete. Koridorda Abdi abiyle karşılaştım. Dedim ki ben gidiyorum NATO'ya davetli olarak dedim. Şöyle bir baktı. Sen deli misin dedi. Böyle kriz varken dedi. NATO'ya gidilir mi dedi. <laughs> Nereye gideyim dedim. Atina'ya git oğlum dedi. Hemen dedim. Hemen Atina'ya gittim. O krizde Atina'da birkaç gazeteciydik ki esaslı gazeteciler vardı. O krizde bir hafta süreyle manşet oldu. Ve o zamandan itibaren imza kendine geldi. Burada kaldığım takdirde ben gazetede yükselebilirdim. Çok rahatlıkla yükselebilirdim. Ama yerli kalacaktım. Asıl bildiğim dilleri kullanamayacaktım yeteri kadar. Onun için hep kafamda dış vardı. Dışarısı çok önemliydi. Dışarısını iyi kavradığınız zaman içerisini çok daha kolaylıkla yapıyordunuz. Tam o dönemde Ercüment Karaca'nın üvey kızı Cemre Güngören Grenoble'da tahsilini bitirmiş. Ercüment Karacan da hadi sen de git dış haberlerde yardımcı ol falan demiş. Hemen oturduk, konsey bizim toplandı. Halit Kıvanç, Altan Erbulak. Biz bu dertten nasıl kurtuluruz? Hemen formül buldu Altan Erbulak rahmetli. Dedi ki arşive verelim. Arşive sokalım. Arşivi sen düzenle, hem de öğrenirsin. Sonra bitirince bakarız. Bu çok iyiydi formül. Girdik. Fakat kız girdi, fare gibi arşivi düzenledi. Sonunda Cemre ile nasıl olduysa biz aynı çevredendik zaten. Yani gece 33'e giderdik, gece kulübüne, diskoteye. Gittiğimiz zaman orada karşılaşırdık. Aynı arkadaş gruplarımız vardı. Biz beraber olmaya başladık. Tanıştık. Bir süre sonra flört eder olduk.
Aşık oldum. En basit. Aşık oldum. Bir de bana çok güven verdi. Onunla dünyaları yaratacağımız gibi geldi. Dağları aşacağız, dünyaları yaratacağız, müthiş şeyler yapacağız gibi geldi.
Evlenir olduk. O arada benim de kafam hep dışarıdaydı. Brüksel'e gitmek istiyordum. Brüksel'e gitmek istememin nedeni NATO oradaydı. Ortak pazar o günkü adı ve Türk işçileri vardı. Orada iş çıkabilirdi ama Milliyet'in öyle bütçesi falan çok kısıtlıydı. Abdi abi hemen tık tık, Abdi abi ne olur? Bakın ben evleniyorum da beni Brüksel'e tayin etti. Abdi abi 500 dolar maaşla beni Brüksel'e tayin ettirdi. Ercüment Karacan dedi ki bana bak dedi, bunu dedi çok şey olarak yapıyorum dedi, eksepsiyon yapıyorum dedi. 500 dolar veriyorum. Eğer dedi başarılı olursan yükseltirim. Bir sene süre veriyorum. Başarılı olmazsan geri dönersin buraya. Ben hayatımda o bir sene içinde ürettiğim kadar haber hayatta üretmedim. Ve şansım 1971'de gittim zaten. 74'te açıldı çünkü Kıbrıs olayı patladı. Kıbrıs olayının patlaması Türkiye'nin dışa açılmasıydı. Zorla dışa açılmasıydı. Ondan sonra ben yoluma devam ettim. 32. günün başladığı zaman 32. gün çok fazla süreceğine ihtimal vermiyorduk biz. Yani zaten dış konuları ele alıyor. Ayda bir, işte birkaç kere yapılır ve sonra da biter. Fakat baktık ki tam aksine müthiş bir ilgi doğdu. Sonradan öğrendim neden o ilginin olduğunu. İnsanlar o güne kadar dış politikayı çok soyut, anlaşılmayan kelimelerle algılamışlar. Benim bir avantajım oldu. O da çok net ve anlaşılır yazdım.
Ondan dolayı insanlar kaptılar, bu bir. İkincisi, insanların ulaşılamaz diye gördükleri kişilerle konuştum. Yaptım çünkü ben hiçbir zaman bir Alman başbakanı, bir İngiliz başbakanını benden çok büyük insan olarak görmem. O da benim gibi bir insan. O da işini yapıyor. Onun işi de o, benim işim de gazetecilik. Ben eşitim ondan. Ben kendimi eşit görürüm. Basın toplantılarında mesela birçok arkadaş uluslararası basın toplantılarında korkarlar söz alıp soru sormaya. Soru sorarken ya İngilizcem hata yaparsa Fransızcam da şey yap, ne olacak? Önemli olan anlatabiliyor musun? Eğer anlamazsa Başbakan veya Dışişleri Bakanı İngiltere'nin veya Fransa'nın ya anlamadım bir daha sorsana der. Bunda da alınacak bir şey yok ki, herkes yapıyor. 32. günde en büyük avantajım etrafıma çok yetenekli insanları, gençleri toplayabilmem oldu. Mithat Bereketler, Can Dündarlar, Deniz Armanlar, Çiğdem Anatlar,
Sinyaller ateşkesin bir süre daha uzayacağını gösteriyor. Peki ama şimdi ne oluyor?
bütün bunlar, Rıdvan Akarlar, bütün bunlar böyle çıktılar.
Peki ne ülkeler refahın arkasında. Buraya yatırım yapacaklarını söyleyince her şey bir anda değişiverdi.
Açın önünü, açtığınız zaman ortaya çıkıyor.
Ancak Amerikalıların
Kendisinin yaptığı şeyleri herkesin yapacağını düşünür. Ben yapıyorsam onlar niye yapmıyor? Ben 12 saat çalışıyorsam onlar niye çalışmıyor diye düşünür. O bakımdan belki zor bir patron olabilir ama herkese de hakkını verir ve kimseyi de hani sen benim altımda çalışıyorsun, ben senin patronum havasını da vermez. Bilakis çok yardımcı olur, çok yani ilerletir, iteler. Bugün bakacak olursanız tabii piyasada bir sürü insan Mehmet Ali'nin yanından gelmiş insandır.
Bir yerde benim işim özel hayatımla çok iç içe. Şöylesine iç içe. Gazetecilik öyle bir şey ki günlük konuşma, günlük konuşuyorsunuz zaten. Yani konuştuğunuz işlerden iş çıkarıyorsunuz. Ben Cemre ile beraber çok keyif alırım. Cemre ile seyahat etmekten çok keyif alırım. Beraber yemeğe gitmekten çok keyif alırım. Yıllarca evliliğimde en iyi arkadaşım olmuştur. Yani en büyük avantajım da odur. Arkadaşım var ve o da bana sürekli olarak kışkırtır. Şu açıdan bir baksana, şuradan gitsene.
Özel hayatına iş hayatı pek ayrılmıyor. Ben de onun iş hayatına mümkün olduğu kadar katılıp ona oradan beraberliği sağlamaya çalışıyorum. Tabii hiç kolay olmuyor. Üstelik de iş hayatını da devamlı eve getiren bir insandır. Yani orada olanları anlatır, onun problemlerini buraya getirir. Böyle bazı erkekler vardır, hiç getirmezler, etmezler. O Mehmet Ali ondan değildir. Yani gündüz ne olduysa aynı şekilde akşam evde de devam eder. Tek yapabildiğimiz seyahatlere gittiğimiz zaman, işte onun hep tabiri vardır, uçağın kapısı kapandığında tutsak oluyorum der ve de sever onu da. Onun için seyahatlere gittiğimiz zaman bir ayırabiliyoruz. Onun dışında hepsi karmakarışık oldu. Yani 30 yıldır evliyiz. 30 yıldır iş hayatı, ev hayatı hepsi beraber oldu.
Ne bileyim, oğlumu ben istediğim kadar göremedim.
Onunla istediğim kadar ilgilenemedim.
Bence de öyle. Biraz daha vakit geçirmesi çok daha iyi olurdu.
Şimdi büyüdü, 24 yaşına geldi. Şimdi de tadını alıyorum ama keşke o zaman da alsaydım. En büyük şeyim odur.
Biz çok yakınlaşmaya başladık. Telefonla olsun, şöyle olsun. İşte Washington'a gelmeye başladı daha fazla. Orada böyle 3-4 gün beraber geçiriyorduk. O zaman çok yakınlaşmaya başladık. Ama biraz daha erken olsaydı çok daha iyi olurdu sanki. Çok komik bir adam. Gerçekten çok komik bir adam. Çok eğlenceli. Ondan sonra çok yardımcı, çok iyi bir arkadaş. Yani böyle arkadaş bulamazsınız hiçbir dünyada. O kadar iyi ki böyle bir arkadaş bulamazsınız. En kötü gününüzde hep yanınızda. Hemen sorar, eder. Ama hep yanınızda. Ve çok komik. Ve gerçekten anlayamazsınız ne kadar çok komik bir adam olduğunu. <laughs> Yani çok keyifli, çok keyifli bir adam. Benim babam. Daha nasıl anlatayım yani. Çok sevdiğim bir adam yani. Benim babam o.
Bir kere şunu söyleyeyim. Benim en büyük tılsımım yaptığım işi çok sevmem. Bir insan yaptığı işi seviyorsa başarılı olmamasına imkan yoktur.
Mehmet Ali bence bazı insanlar işte asker doğar, bazı insanlar ne bileyim iş adamı doğar. Mehmet Ali gazeteci doğdu.
Bugün şu açıyı yakaladım. Şu açıdan şöyle bir söyleşi yapıp bunu böyle ortaya koyduğum zaman harika bir şey çıkar diye heyecanlanıyorsanız mutlaka başarılı olursunuz. Çünkü bir kere olmazsınız, üç kere olmazsınız, dördüncüsünde mutlaka olursunuz. En büyük avantajım o. Seviyorum. Severek yapıyorum. Sabah kalkarken severek kalkıyorum. Bugün neler yapacağım kim bilir. Nasıl olacak? Acaba başarılı olacak mıyım diye. Her gün bir sınava giriyorsunuz çünkü.
Yani askerler derler ya, askerler için botlarınla öldü derler. Mehmet Ali de elinde kalemi şeylerinle yani hayatını bitirecek. Faksı, kalemi, telefonu, her %100 telefonla yapışık bitirecekti.